Çünkü ey Türk, senden başkası yoktu kalan şarapnelle başbaşa. Seni orada gavurların kasten bıraktığı sırada sarıklı hocalar, fesi püsküllü muallimler, kapatmalar ve aksak yamakları, migrenli kısım şefleri, sümen altı, saman altı muavinler, kethüdalar, ustabaşları, iş ve işçi bulma kurumu, kalem efendileri, daire amirleri, tabur komutanları, bütün o cüretkar, bütün o ödlek tanıdıkların senelik izindeydiler. Gün gelip musafayı aşk etmeye, bulutlara dalmanın zekatını vermeye yeltenen bir Adem evladı çıkacak sanma. Başbaşasın, başbaşasın 1914'ten beri şarapnelle.